Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde bir marketteki silahlı soygun girişimi güvenlik kamerasınca kaydedildi.
Edinilen bilgiye göre olay Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesi Hayati Harrani Caddesi'nde meydana geldi. Yaşanan olayda Hayati Harrani Caddesi'ndeki markete giren şüpheli kasaya gelerek market çalışanı kadına yanında bulundurduğu silahı doğrulttu ve yazar kasada bulunan paraları istedi. Market çalışanının bağırması üzerine kasaya yönelen soyguncu kasanın açılmaması üzerine marketten çıkarak kaçtı. Soyguncunun arkasından dışarı çıkan kadın kasiyerin yardım istemesi üzerine çevredeki vatandaşlar durumu emniyet ekiplerine bildirdi. Olay yerine kısa sürede gelen ekipler eşkalini belirledikleri zanlının yakalanması için geniş çaplı çalışma gerçekleştirdi. Soygun girişiminden 30 dakika sonra zanlı silahıyla yakalanarak Asayiş Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Soygun girişimi anları ise iş yerindeki güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi.